Pakistan'da ayrılıkçı Belucistan Kurtuluş Ordusu örgütünün yolcu trenine düzenlediği saldırı sonrası ordu operasyonu sona erdi. İlk belirlemelere göre yirmi bir yolcu hayatını kaybetti. Tüm saldırganlarsa etkisiz hale getirildi. Örgüt trene saldırı anlarını paylaştı.
dört yüz kırk yolcunun bulunduğu trene yapılan saldırının ardından askeri operasyon sona erdi. Pakistan'da ayrılıkçı Belucistan Kurtuluş Ordusu örgütü, Belucistan'ın başkenti Quetta ile Peşaver arasındaki demiryolunun bir kısmını havaya uçurmuş, ardından trene ateş açmıştı. Militanlar dört yüz kırk yolcu bulunan trendeki pek çok kişiyi rehin almıştı. Pakistan ordusunun örgüt üyelerine yönelik başlattığı operasyon sona erdi. Operasyonun ardından yapılan açıklamada yirmi bir yolcunun hayatını kaybettiği duyuruldu. otuz üç militansa öldürüldü. Ordu sözcüsü operasyonun adım adım gerçekleştirildiğini açıkladı. Hayatını kaybeden sivillerin operasyon sırasında ölmediği ifade edildi. Saldırı anına dair de görüntüler servis edildi. Saldırının ardından çok sayıda kişiyi rehin aldığını açıklayan örgüt elli sivilin öldürüldüğünü duyurmuştu. Belucistan Kurtuluş Ordusu yirmi yıldan uzun süredir terör eylemleriyle sivillere hedef alıyor. Ayrıca bölgedeki zengin maden kaynaklarından daha fazla pay almak için mücadele ettiklerini öne sürüyor.